Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Benante yedi parça kahvaltı seti var, iki yüz altmış dokuz lira. Rakle on iki parça çay seti, yüz yirmi dokuz lira. Rakle üçlü su bardağı, iki yüz cc, otuz dört nokta elli Türk Lirası. Kumtel'den beş nokta beş litre kapasiteli ve bin beş yüz watt gücünde airfryer olacak, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Benante altılı çay tabağı, seksen dokuz lira. Borcam'dan kapaklı borcam oval tencere, iki bin iki yüz elli cc, doksan dokuz lira. Chefs'ten krep tavası, yirmi altı santimetre ürün, yetmiş üç nokta elli Türk Lirası. Casilda Home bardaklı başucu sürahisi, yedi yüz cc, otuz dokuz nokta elli Türk Lirası. Molinella'dan kuş desenli çift kişilik nevresim seti, iki yüze iki yüz yirmi santim boyutunda, iki yüz altmış dokuz lira. Desenli çöp kovası, beş litre, yirmi dört nokta elli Türk Lirası. Lüks peluş banyo paspas seti, biri altmışa yüz, diğeri elliye altmış santim boyutlarında, yüz elli dokuz lira. Kadın soft pijama takımı, small'dan X large bedene kadar, yüz yetmiş beş lira. Çok amaçlı sepet, on iki litre, otuz dört nokta elli Türk Lirası. Ören Bayan Dora üçlü yumak, otuz dokuz nokta elli Türk Lirası. Kili havlu seti, kırk dokuz nokta elli Türk Lirası. Erkekler için gondol terlik, kırk iki, kırk üç, kırk dört numaralar, kırk dokuz nokta elli Türk Lirası. Kadın gondol terlik, otuz yedi, kırk numaralar mevcut, kırk dokuz nokta elli Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, güncel market kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ören Bayan Favori üçlü yumak, otuz dokuz nokta elli Türk Lirası. Lavdan kilitli saklama kapları olacak, dört yüz cc olanlar otuz dört nokta elli Türk Lirası, sekiz yüz cc olanlar kırk dört nokta elli Türk Lirası, bin iki yüz cc olanlar elli beş lira, bin dokuz yüz cc olanlar yetmiş iki nokta elli Türk Lirası. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf, yüze iki yüz santim bu da seksen beş lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf, yüz altmışa iki yüz santim uzunluğunda, yüz dokuz lira. seksen dört bölmeli döküm kek kalıbı, yüz seksen dokuz lira. Okyanus kare dörtlü kahvaltılık, altmış dokuz lira. Paşabahçe'den, frigo bölmeli tereyağlık, dört yüz seksen cc, otuz dokuz nokta elli Türk Lirası. Şekerlik, kahvaltılık, on dokuz nokta elli Türk Lirası. Lav espresso bardağı üçlü, doksan beş cc, otuz iki nokta elli Türk Lirası. Lav servis tabağı üç yüz yetmiş beş cc, on yedi nokta elli Türk Lirası. Yine Lav'dan servis tabağı, iki yüz otuz cc, on iki nokta elli Türk Lirası. Üçlü meyve bıçağı, yirmi yedi nokta elli Türk Lirası. Okyanus'tan rende var, elli beş lira. Okyanus'tan ahşap görünümlü servis ürünleri olacak, her biri yirmi altı nokta elli Türk Lirası. Chefs'ten tek fiyat bıçak ve soyacak çeşitleri, otuz iki nokta elli Türk Lirası. Çok amaçlı meyvelik, on yedi nokta elli Türk Lirası.
Yuvarlak mısır kovası on lira. Üçlü kapaklı kase seti elli yedi nokta elli Türk Lirası. Bulaşık seti on sekiz nokta elli Türk Lirası. Büyük kesme panosu yirmi üç nokta yediye otuz üç santim otuz yedi nokta elli Türk Lirası. Süzgeçli maşa yirmi yedi nokta elli Türk Lirası. Okyanus seyahat ürünleri yedi nokta elli Türk Lirası. Kapaklı yuvarlak rattan sepet on üç litre kırk iki nokta elli Türk Lirası. Fakirden çeyiz seti gelecek, çay makinesi, blender seti, tost makinesi ve Türk kahvesi makinesi olacak, dörtlü set iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Cam set üstü ocak, bin üç yüz doksan dokuz lira. Molinella kuş desenli tek kişilik nevresim seti, yüz altmış a iki yüz yirmi santim, iki yüz dokuz lira. Yine Kumtel'den iki nokta iki litre Airfryer, dokuz yüz watt gücünde, yedi yüz doksan dokuz lira. H P'den Bluetooth klavye, beş yüz doksan dokuz lira. Relax marka iki litre çelik termos, iki yüz otuz dokuz lira. Ditsu elli beş inç Ultra H D Android L E D T V, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Polosmart'tan on bin miliamper Powerbank var, yüz kırk beş lira. Polosmart katlanabilir telefon tutacağı, otuz dokuz nokta elli Türk Lirası. Keysart No Frost buzdolabı dört yüz otuz litre, yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Keysart buzdolabı, üç yüz otuz litre, beş bin yedi yüz doksan dokuz lira. Keysart'tan sekiz kilogram çamaşır makinesi, beş bin beş yüz doksan dokuz lira. Keysart sekiz kilogram çamaşır kurutma makinesi, beş bin beş yüz doksan dokuz lira. Keysart dört programlı bulaşık makinesi, dört bin altı yüz doksan dokuz lira. Hervence tırnak süsleme seti, yüz on dokuz lira. Şıngıraklı peluş dişlik, altmış beş lira. Çok parçalı vakum molekül, altmış dokuz lira. Karma çıttak ve bloklar, yüz yirmi parça blok ve yetmiş iki parça çıttaktan oluşuyor, kırk dört nokta elli Türk Lirası. Hayvan dostu oyun seti, farklı çeşitleri de var, yetmiş dokuz lira. Bilsan'dan dokuz parça hayvanlı puzzle oyuncak, yirmi dokuz nokta elli Türk Lirası. Parıltı Yayınlarından eğlenceli çıkartma kitabı, on yedi nokta elli Türk Lirası. Sevimli Hayvanlar Balon Seti, on yedi nokta elli Türk Lirası. Oyuncak ışıklı sesli traktör yirmiye on santim boyutunda, seksen dokuz lira. Türkiye İş Bankası Hikaye Kitapları, on sekiz nokta elli Türk Lirası. BİM yirmi dört Şubat kataloğu bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki fırsat kataloğunda görüşmek üzere, hoşça kalın.